Merhabalar, ben Mustafa Yiğit. Türkiye Cumhuriyeti Strasbourg Başkonsolosluğu Eğitim Ateşeliği Mulhouse ve Çevresi Türkçe ve Türk Kültür Dersi öğretmeniyim. Çok zor bir süreçten geçtiğimiz şu günlerde tüm dünya ile birlikte Türkiye ve Fransa hükümeti de bizlerin sağlığı için elinden gelenin en iyisini yapıyor. Özellikle başta sağlık çalışanları olmak üzere tüm resmi makamlar sorumluluklarını yerine getirmeye çalışıyor. Saygıdeğer Guebwiller halkı, velilerim, çok sevgili öğrenciler ve bu yayını izleyen herkes. Bizler karanlık bir tünele girdik, ilerliyoruz. Ancak bu tünelin sonunda ışık gözükmekte ve inanıyorum ki çok yakında buradan hep birlikte çıkacağız. Yeter ki bu süre içerisinde kurallara uyalım, kendimizi ve başkalarını koruyalım. Bu yayını gerçekleştirenleri kutluyor. Ülkemiz, Fransa ve tüm dünya milletlerinin en kısa sürede önce bu sağlık ve ekonomik krizden başarıyla çıkmasını, sonrasında daha nice sağlıklı, başarılı ve mutlu yıllara tüm sevdiklerimizle birlikte el ele ulaşmayı Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. En derin sevgi ve saygılarımla evde kalın, hoşça kalın, dostça ve sevgiyle kalın ve hepsinden önemlisi de sağlıcakla kalın.